Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Photoshop derslerimin dördüncü bölümde, bölümündeyiz arkadaşlar. Dördüncü bölümde ne yapacağız? Dördüncü bölümde şu an göreceğiniz bu Golden Retriever cinsi köpeğimi, ya köpeğimizi daha doğrusu böyle buraya koyacağım arkadaşlar, yerleştireceğim. Sadece yerleştirmekle kalmayıp gölgede vereceğim arkadaşlar. Başlayalım. Photoshop'u açmıştım. Fotoğraflarını da koymuştum. Böyle kesme işlemine başlayalım. Kesme işleminde şöyle bir gerçekleştirme yapalım. Etrafından şöyle geçelim. Bu sefer başka bir şey kullanıyoruz. Araç arkadaşlar. Bir dakika, C T R L Z yapıp ya şimdi bu araçtan yapmayacağız. Bu araçtan ben size nasıl kesileceğini öğretmiştim. Şimdi bu araçtan yapacağız. Bu araçtan etrafından geçiyoruz bir. Şöyle. Kötü oldu mu direkt siliyoruz çünkü fazla içeriye girmemeli. Dışarıya çıksa bir şey olmaz da. Dışarıya doğru kaysa. İçeriye doğru kaymamalı arkadaşlar. Böyle. Nasıl bir dakika. C T R Z. Alttan küçülteyim de biraz daha dikkatli kesebileyim. Direkt böyle kestik. Şimdi Refine Edge diyoruz ve fırçayı alıyoruz. Buradan fırçanın seçili olduğuna emin olun. Sonra şöyle şu kalan yerleri şöyle geçirelim. Şimdi sen silmiyorsun falan çoğaltıyorsun diye, diyenler olabilir. Ama aslında şu an siliniyor. Biraz sonra göreceksiniz zaten silindiğini. Gördüğünüz gibi siliniyor. Böyle birkaç kat üzerinden geçerseniz gittikçe güzelleşiyor arkadaşlar. Böyle yapalım.
Böyle biraz kalsa bir şey olmaz yani. Sonra okey diyelim. Alalım şöyle kaldıralım götürelim. Köpeğimiz çok güzel bir şekilde yerleşti arkadaşlar. Şöyle bakalım, üstünde yerler kalmış, onları temizleyeceğiz. Şöyle şekilde biraz büyütelim. Böyle iyi arkadaşlar. Sonra şuradan tik işaretine tıklayıp layer, layer biri seçip buradan layer mask ekliyoruz ve layer mask'ta beyaz boyayı alıp, ay siyah boyayı alıp fırçamızı alıyoruz yüzde yüz opaklıkta ve şu etrafında kalan yerleri siliyoruz. Böyle daha güzel oldu farkındaysanız. Etrafındaki tüyler, şeyler falan hepsi belli oldu. Daha güzel bir şekilde kesme işlemini or-, e, gerçekleştirdik. Oldu. Sonra şu layer biri alıp C T R L J yapıyoruz. Bu kopyalamamıza yarıyor. Sonra şu C T R L J yaptığımız layer'ı böyle tersine doğru getiriyoruz. Böyle şöyle bir gözükmesini istiyorum biraz. Biraz da şöyle dengeleyelim, sonra buraya tıklayıp böyle oldu. Opaklığını düşürelim. Düşürdükten sonra şu background'la layer biri göstermeyelim. Şöyle şuradaki tike tıkladıktan sonra şuradaki göz işaretlerine dokunalım. Ve sadece bu gözükecektir. Biraz daha opaklığını yükseltebiliriz. Sıra geldi bunu boyamaya. Şurada bunun da bir layer'ı var. Ona şimdi karışmayacağız şimdilik. Şimdilik bunu siyah boyayla full boyayacağız. Ama siz demeyin şimdi bu çocuk gelecek. Direkt böyle siyaha boyayıp altına koyacak. Tam öyle bir şey yapmayacağım. Layer mask'ı da kullanacağız çünkü. Bu gölgede. Böyle yerleştirdim. Tamam. Şöyle ilk önce layer mask'lar fazla kalan yerler vardı. Onları sileceğim. Tamam. Aa, pardon.
Şimdi tamam oldu arkadaşlar. Sonra şimdi bunlara tekrar böyle boş kalan yere tıklayıp opaklığı biraz yükseltelim. Ya da düşürelim tam tersine. Taşıyalım şöyle biraz aşağıya doğru. Ve bunu şöyle kaydettikten sonra Layer Mask'a tıklayıp siyah boyayı alıp fırçamızı da alıp büyütelim. Ha, ilk ön evet siyah. Sonra şu taraftan güneş vurduğu için şöyle bu tarafa doğru. Sizde ters gözüküyor olabilir. Çünkü çekim programından dolayı. Şöyle üzerinden fazla kalmasın gölge. Şu kollarında kalabilir. O da fazla kalmasın. Şurada kalması gerek, şu tarafta. Şöyle. Şu şekil oldu. Şöyle biraz daha silelim. Biraz daha gölgesi belli oldu. Yerine geldi. Sonra tekrar siyah. Şöyle rengimizi seçip şöyle etrafta kalan silelim. Şuralara da hafif bir opaklık veriyorum. Çünkü gölge normal direkt siyah rengine doğru falan olmaz. Şöyle biraz açıklık yapacağım şuralara. Şöyle şu tenin şu tarafına doğru. Şuraya da biraz açıklık yaptım. Böyle. Gölgemizi biraz daha koyulaştırabiliriz. Opaklığını. Evet, böyle daha güzel. Şöyle biraz daha şuraya doğru sileyim. Rengi siyah olarak. Tamam. Sonra beyaz olarak şurayı biraz daha gölgelendirmeye çalışacağım. Böyle biraz oldu arkadaşlar. Ama fark ettiyseniz köpeğin şekli de altta gözükmeye başladı. Tekrar aynı işlemi yapıp böyle bunu biraz daha koyuya boyayacağız.
Sadece şu an şeyle çalışmak istiyorum. Şu ikisi ama o yere göre de olması gerek. Böyle. Sonra şuradan siyah, evet. Fırça, layer mask. Şöyle şuradakileri siliyorum. Buradan beyaz. Şuraya ekleyeyim. Şuradan biraz ekleyeyim. Aynen. Biraz daha şöyle silsem güzel olur arkadaşlar. Bayağı sildim ama. Biraz dedim de bayağı sildim. Tamam. Böyle bir yakından bakalım. Fark ettiyseniz şuralarda şeyler var resimde. Anında JPEG olarak kaydettiğimizde çünkü onlar belli oluyor. Şöyle biraz daha açıklık veriyorum gölgesine. Tamam. Böyle oldu arkadaşlar. Fark ettiyseniz çok canlı bir şekilde, gerçekçi bir şekilde hallolmuş oldu. Böyle tam köpeği de denk getirdik. Oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kaydedelim. C T R L Alt S ile. Sonra masa üstünde olduğuna dikkat edelim ve JPEG olduğuna dikkat edelim. JPEG olduktan sonra kaydet diyelim. OK diyelim. No diyelim. Kapatalım bunu. Bakalım olmuş mu? Başarılı bir şekilde olmuş arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her bölümde söylediğim gibi hepsini tek tıkla aşağıda yapabilirsiniz. Ee, tekrar izlediğiniz için teşekkürler.